Bir Zamanlar Anadolu'da filminde doktor rolüyle yer aldınız. E, projeye dahil oluş süreciniz nasıl oldu? Hani biraz o zamanlardan bize bahseder misiniz?
Şöyle oldu. Iıı, kast direktörü Don Quixote Casting'ti, Selim. Ee, Selim beni aradı ve şöyle söyledi. E, aslında dedi ana kast belli o filmde ama Nuri Bilge Ceylan bir de seni görmek istiyor dedi. Ben de, benim şöyle bir huyum var. Benim için ana kast, son kast, yan kast önemli değil. Önemli olan ben oynamak istediğim bir sahne mi? Hani rol ne ve sahne ne? Hani oyunculuk yapabileceğim bir şey mi? Zevk alacağım bir şey mi? Ben de tabii ki Nuri Bilge Ceylan'la tanışmak, yani herkes ister. Ben de koşa koşa gittim. Sonra ilginç bir şey oldu aslında. Ee, bunu her yerde anlatıyorum. Ercan abi oturuyordu benim karşımda. Nuri Bilge de masasında oturuyordu ve sonra onlar bir kaş göz yapmaya başladılar. Ee, doktor değil mi dedi. Ben hiç senaryo falan bilmiyorum o sırada. Doktor değil mi dedi Nuri Bilge şeye göz kırparak Ercan abiye. Ee, bir bakalım falan oldular. Sonra e, bir odaya geçtik ve Ercan abi bana senaryoyu anlattı. Ve hep söylerim Ercan abi için, ona da söyledim. Sen bana o kadar güzel anlattın ki bu senaryoyu, bu konuyu, bu dokuyu. E, ben herhalde o yüzden audition'da başarılı oldum dedim. Sonra Nuri Bilge bir audition çekti ve o şekilde oldu. O da aslında e, sürprizli bir şey oldu benim için.
E, hocam şimdi de e, çağrışım kısmımıza gelmek istiyorum. E, şimdi size birkaç kelime söyleyip sırayla ne çağrıştırıyor e, diye sormak istiyorum hocam.
Hadi bakalım. Peki.
E, örneğin hocam Nuri Bilge Ceylan.
Titizlik.
E, Halep hocam.
Sara krizi.
Antalya desem hocam.
Açık gökyüzü.
Ve e, terapist desem hocam son olarak.
Yeni bir açılım.
Hocam bu güzel röportajınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.
Çok sağ ol. Sana da kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.